Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berat. Bugün sizlerle yeni kutu kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bakın hatta bakın şimdi size like atın diyen bir karakter. Crow bile diyor like atın arkadaşlar. Bakın parmağını böyle yapmış diyor like atın. Ya. Aslında ilk kez kendi hesabımda kutu açılımı yaptım. Aslında en son ikinci, üçüncü sezonda bana bir çıktı. O günden beri bana bir daha karakter çıkmamaya başladı. Oğlum bak görüyorsun, burada mega kutu var, burada mega kutu var, burada mega kutu var. Hiçbir mega kutudan bile bana karakter çıkmadı. 70 sezonluk Brawl Stars. Hadi açacağız. Büyük. Bunu önceki sezonu da bitirdim. Bundan öncekini bitiremedim. İki sezon bitirdim. Hadi açıyoruz. Dükkanda da bu var. Kuzenime diyeceğim bana bunu alsın. Brawl Pass Elmas Bey bak. Brawl Pass diyor. Brawl Pass için gelmiş. Kuzenim inşallah bana alır. Diyeyim bana alacağım. Çünkü ben elmas paramla kostüm aldım. Kostümü aldım. Biliyorsun Akıncı Bo'da hiçbir şey yok. Özel saçı modeli, özel kaplama tek. Gerçekten güzel. Kahraman Bibi. Lazerliği almanızı öneriyorum. Paranız varsa al. Özel efektler, özel kaplama. Paranız varsa bunu da alabilirsiniz. Bunu da alabilirsiniz. Almamanızı almış. Sadece önerdim. Ben bunu almayı düşünüyorum. Lazerliği. Kulüp. Aşağı kulübümüze gelmeyi de unutmayın. Kulüpten çıkmışım yanlışlıkla. Kuzenimin kulübüne gelmeyi unutmayın. TM1.x yazıp gelebilirsiniz. Oha ikinci. Aşağı kulübümüze gelin. Gereken kupa 1000. Şu an bunları 500 doldura bakmayın. Her şey kutularımızı açın. Şey ön sıfır kupadan 1000 kupaya çıkardığı için açıyoruz kutularımızı. Aksesuar olsa da bekliyorum ya. Çıkabilir. Çıkmadı ya. Hadi ya bir şey çıksın. Yine son dakika. Hayır ya, hayır ya. Piper, Piper çıktı. Piper çıktı aşağı. Piper çıktı. Piper. Benim Piper çıktı. Oley. Karakter çıkmıyor. Çok mutluyum. Çok mutluyum şu an arkadaşlar. Piper çıktı. Oley. Oha.
Lan. 70 altında iki tane şey mi veriyormuş? Ama Piper çok çok bir şey daha. Oha, yıldız gücü de çıktı oha. Bu bölümde bayağı şey çıktı. Çok mutlu oldum Piper. Profilimi hemen Piper yapacağım. Piper oley. İyi karakter çıktı. 4 tane de eşyamız çıktı. Hem de en sevdiğim çıktı, 4. roket. Alev'i de seviyorum ama oley, çok mutlu oldum. Başka 2020 yıl dönümü hediyesi. Bu onun birinci aksesuarı çıktı. Süper totemi de çok seviyorum. Başka? Bunu da çok seviyorum. Ayrı ayrı seviyorum hepsini. Ay, son bir tane şey kaldı. Bu da neymiş? Bu da neymiş? O da Piper. Karakter çıktı yıllar sonra. Aşağı Power Play'de oynayabileceğim. Çok mutluyum. Civatalar ve balıkları. Çabuk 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 ruhumu alayım ve bir tur oynayayım. Çok mutluyum. Çok mutlu. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.